Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Masters oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Evet. Bakalım ben mi katil olacağım yoksa crewmate mi olacağım bakalım. Evet. Ben crewmate'ım sanırım, evet. Yani suçsuzum. Masumum yani oyunda. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla bazen. Açıklamaya linkini koyacağım. Evet, bizi öldürdü maalesef. Gördüğünüz gibi. Evet, Şerif bizi öldürmüş sanırım. Evet, Şerif öldürmüş bizi en son. Arkadaşlar, katil öldürmüş en son bizi. Şerif'i de öldürmüşler ve kazanmış. Gördüğünüz gibi. Bu haritayı seçelim. Loading map diyor. Bekleyelim. Evet. Ne oluyoruz? Evet, güzel. Masum. Çok iyi. Evet, gidelim buradan. Gördüğünüz gibi oyunumuzun sesini açalım. Evet. Evet, katil. Bakalım kimmiş? Kim öldürmüş bizi bakalım.
Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayabilirsiniz isterseniz arkadaşlarınızla. Ben oynuyorum, çok keyifli bir oyuna benziyor. Siz de oynayabilirsiniz. Yarın da Portal iki videosu çekeceğim arkadaşlar. üç like falan gelirse çekmeyi planlıyorum. üç veya yirmi veya seksen like gelirse çekeceğim Portal iki bölümünün birinci bölümünü. Evet. Bunu banlayabilirim sanırım. Böyle gelmiş. Evet. Katil kimmiş? Bu kızmış. Evet. Ne biçim isim ya? Meme Right Team bir diyor. Bu ne biçim isim? Gördüğünüz gibi öldük. İnşallah biz katil oluruz. Bakalım. Oyunda. Bakalım kim katil olacak. Güzel. Masumuz hala. Evet. Katil Doğuz'muş ismi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.